Selamünaleyküm. Şimdi Linea'nın şanzıman tarafı koruma kapağı diye bir video çekmiştim. Şimdi sitede iki tane ürün var. Birinin kodu farklı, birinin kodu farklı, fiyatları farklı. Tofaş'ın bir yani evveliyatta şurası açık gelen bir tipi vardı. Artık ikisi de kapalı olarak geliyor. Motor seçeneği olarak ayırmış. Özellikle buna bir altı Multijet yazmış ama bir üç Multijet ve Euro beş motorlular diye ayırdığı bununla aynı. Yani ürün aynı, sadece aralarında fiyat farkı var. Kalitesi aynı, bakalite aynı, bağlantı yeri aynı, üstündeki karakterleri aynı. Bir dönem dediğim gibi diğer, diğer modelinin şurası açık geliyordu. Bu gene ikisi kapalı olarak geliyor. Buranın kapalı açık olması motor seçeneğinde çok bir şey değiştiriyor mu? Şanzıman geliyor buraya. Yani değiştirse zaten bunu kapalı göndermezler. Ee, iki ürün de birbiriyle aynı. Sadece aralarında bir çıtır fiyat farkı var. O da herhalde yakında eşitlenir. Sadece şu an için sitede tek farkları numaraları. Başka bir farkları yok.